Herkese iyi günler. Bugün Merkez Emlak olarak neredeyiz? Çanakkale Çan ilçesi Şerbetli köyündeyiz. Buradaki yedi yüz metrekarelik arsanın çekimini yapıyoruz. Konut imarımız mevcut. Elektrik, su, yol her şeyi mevcut. Köyün kenarı şekilde görüldüğü gibi burası Merkez Emlak. Saffet Tezer'den satılık. Telefon numaram sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz doksan beş on altı yetmiş yedi. Bu yere ulaşım sağlamak için Çanakkale merkezde olan ofisimize ya da cep telefonundan ulaşım sağlayabilirsiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Konut imarlı yerimiz tek tapu, mustakil, Çanakkale Çan Şerbetli Köyü. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun. Bir başka canlı yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Saygılar, selamlar.